Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar bu akşam resim yapacağız ama herkesin gözü kapalı olacak. Yazma bağlayacağım herkesin gözüne. Bakalım yeteneklerini sergileyecekler Muhammed Kaan, Berensu ve Murat abiniz. Şimdi benim çizdiğim kağıtta 3 tane resim var. Ben şu şekilde size göstereyim, onlara söylemeyeceğim. Kaan, elini gözüne sürme sakın.
Tamam.
Şu şekilde 3 tane resim çizdim arkadaşlar. Murat abinize bunu verdim. Kaan'a da bunu verdim. Yok, hatta Kaan'a şunu verelim.
Hiç bilmiyorum ha.
Evet, bir dakika. Ben düzenleyeceğim, tamam mı?
Ve bu ev.
Bekleyin bir dakika. Bir dakika bekleyin.
Ev herhalde.
Hayır. Az bir dakika Beren, gözünü açmıyorsun Beren. Bu şekilde. <laughs> Murat.
Aslında boş bir yaprak alsaydık da kendimiz resim yapsaydık daha iyi olmaz mıydı?
Öyle olmuyor. Hayır. Hayır, oyunumuzun özelliği farklı. Beren hayır, gözünü açmıyorsun Beren.
Dikiyorsunuz. Ben böyle diyeceğim.
Ben şimdi şu şekilde pastel boyamız var arkadaşlar. Bunu da hemen açalım.
Ben yiyeceğim.
Hayır Beren bir dakika, Beren bir dakika. Hep gözünü açtın Beren sen.
Ben yiyeceğim. Ama ben yiyeceğim.
Beren direkt diskalifiye. Kaan gözünü eline sürdün. Bak diskalifiye olursun oğlum. Hayır.
Oyunun kazananı ben
Yok.
Şimdi
olacağım.
Yok zaten hiçbir şey görmüyorum.
herkesin önüne bir dakika Beren, bir dakika Beren. Beren bir dakika kızım lütfen. Beni bağırtma.
Ama yiyeceğim bir tane.
Gözünü açtın zaten kızım şu anda.
Yok ben böyle diyeceğim.
Sen direkt diskalifiye oldun Beren.
Yok böyle yiyeceğim.
Sen şimdi Kaan önünde bak, elini bana ver Kaan. Şimdi buradan bir tane kalem seçiyorsun, tamam mı? Bir tane kalem seç. Sadece bir tane. Bir tane kalem seçtin. Tamam seçtin.
Hangi renk bu?
Hayır bilmeyeceksin işte sen, tamam mı? Sen de seçiyorsun Murat.
Kırmızı.
Nereden? Buradan mı?
Önünde evet. Bir tane kalem seçiyorsun.
Seçtim.
Beren bir tane seç bakayım sen. Sadece bir tane seçiyorsun, tamam mı Beren?
Bu ne acaba?
Bir dakika, ben başlayayım deyince başlayacaksın. Şimdi değil.
Bunu seçtim, bunu seçtim.
Onu hayır, onu seçme.
Yok bunu
Onda belli olmaz ki ama ben de belli olmaz. Kaan dokunmuyorsun gözüne sakın oğlum.
Yok bunu.
Sakın gözüne dokunmuyorsun. Direkt diskalifiye olursun.
Hiçbir şey görmüyorum şu an.
Elini gözüne götüren direkt diskalifiye oluyor.
Önemli olan da zaten görmemek.
Ödülümüz de 500 TL. Ödülümüz de 500 TL.
Bu ne ya?
Beren bir tane seçiyorsun. Çabuk ol Beren. Bir tane. Bir dakika, Beren seçtik.
Ortada mı? Anlamıyorum ki bir şey.
Beren seçtikten sonra tamam mı? Yine onu seçti.
Bir şey anlamıyorum.
Seçtiği renge bakın arkadaşlar.
Görünmüyor.
Kaan bir dakika.
Ama birazcık boyamıyor.
Evet. Bir dakika Beren. Beren bir dakika. O boyamıyor işte Beren.
Birazcık
O boyamıyor. Kızım niye beni sinirlendiriyorsun sen? Başkasını seçer misin?
boyamıyor.
Beren zaten gözünü açtığı için. Zaten aklı çok fazla ermiyor yani.
Ben böyle diyorum.
Diskalifiye oldu zaten direkt. <laughs> Hala bakıyor yine, hala seçemiyor. Kaan bak elini aşağı indir oğlum.
Bunu seçtim.
Yok ben saçma şey.
Bunu seçtim. Bunu seçtim.
Oynayamazsın, ben sana söyleyeyim.
Bunu seçtim.
Ben bir şey görmüyorum zaten.
Tamam onu gözünü kapat Beren.
Hiçbir şey görmüyorum.
Beren'e bakın yalnız.
Kör oldum resmen.
Allah korusun öyle deme ya. Hadi başlıyoruz şimdi, başlayın. Önünüzde kağıtlarınız var.
Göremiyorum ki kağıdı.
Görmeden yapacaksın zaten oğlum.
Ben seni geçeceğim.
Bu diklemesine mi böyle yan mı?
Evet hayır ben zaten şeyi yaptım. Ona göre ayarladım zaten, tamam mı? Siz sadece boyayacaksınız. <laughs> Hadi Kaan düzgün düzgün boya.
Boyayacak mıyız?
Efendim?
Boyayacak mıyız?
Evet boya Murat, sen niye bakıyorsun bana?
Ama acaba ne resmi var şimdi resmi?
Hadi hadi.
Ne resmi var
Bu
<laughs>
acaba?
ne?
Hadi.
Çiçek mi?
Ya hadi.
Anlamıyorum ki.
<laughs> Boyayın bakalım. Hadi boyayın.
Acaba ne resmi var?
Murat boyar mısın? Sen o şekilde ben tahmin yap demedim ki sana.
Boyayacağım da.
Öndeki resmi boya dedim sadece. Hadi.
Kesin ev var benimkinde.
<laughs> Arkadaşlar bakalım.
Gülme. Gülme.
Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. <laughs> Murat abinize bakın. Kaan gözünü sakın açmıyorsun. Beren sen de açtın zaten.
Ben doğru gidiyor muyum?
<laughs> Beren'e bakın.
Doğru gidiyor muyum?
Çok doğru.
O zaman ev yapıyorum ben.
<laughs>
Gülme.
Hadi bakalım. Beren beni video başlar başlamaz sinir ettin kızım. Hemen gözünü açtın.
Doğru gidiyor muyum anne?
Ben böyle yapıyorum.
Doğru söyle bak.
Oğlum sakin olur musun? Zaten tamam ama zaten gözünü kapalı bir şekilde resim yapmak.
Doğru gidiyor muyum diyor.
Murat iki eline tutabilirsin kağıdı. Kağıdın uçuyor gidiyor yani.
Görünmüyor ki.
Sen ne yaptın?
Tamam zaten görmeden yapacaksın.
Sen ne yaptın?
Beren, Beren sen de bak Beren. Beren kopya verme, hayır. Evet arkadaşlar. Ödülümüz 500 TL. Bakalım en düzgün boyayan <laughs> 500 TL'nin sahibi olacak. Beren kolunu sıvar mısın kızım? Kolunu sıva Beren.
Benimki bitti.
Hayır bitmedi.
Ya.
Hayır ben bitti diyene kadar bitmedi. Hadi bakalım.
O zaman şöyle tutacaksın.
Kaan az biraz özen oğlum. O ne öyle?
Ya Allah. Ne çiziyor?
Yok ki.
Bakalım hadi. Nasıl bir şey çıkacak acaba? Kolunu sen de sıva oğlum. Kolunu sıva sen de.
Ha.
Hı? Murat sen de sıva istersen.
Kollar sıkı.
Sonuçta pastel boya ya bu hani. Kolunuza falan geçmesin. Kaan biraz yanda yani. Yanlara falan da git.
Şöyle mi?
Bilmiyorum. Hayır. O şekilde tut kağıdı yine. Hadi bakalım. Acaba nasıl bir şey çıkacak? Murat. Evet. Sence ne boyuyorsun?
Ben ev boyuyorum.
Ev mi boyuyorsun? Emin misin?
Çiçek mi ne? Anlamıyorum ki.
Ben de kap boyuyorum, kap.
Beren neden kopya veriyorsun?
Kap, kap.
Beren gözün açıkken çok güzel boyadın.
Ben böyle yapıyorum.
<laughs> Ya nasıl yapıyorsun bakayım? Arkadaşlar Beren'in nasıl yaptığına bakın. <laughs> Hiç kopya çekmedi zaten Beren.
Bu ne renk? Anlamıyorum ki. Hiçbir şey görünmüyor.
Hadi hadi çok güzel gidiyorsunuz. Hadi.
Arkadaşlar bu arada videolarımıza destek olmayı unutmayın, tamam mı? Zaten arkadaşlar videoları paylaşırsanız, yani çevrenizdekilerle, arkadaşlarınızla, ne bileyim yani paylaştığınız zaten daha fazla kişiye yetişmiş oluruz. Sizce arkadaşlar, sizce Murat Bey, bu videomuza kaç bin beğeni gelir?
Ben 1000 like.
20.000.
20 bin mi?
Ben de 20.000.
Sen de mi 20 bin?
Ben de 20.000. Ben de 20.000.
Az önce 1000 demiştin.
Ben de 20.000.
Arkadaşlar Murat abiniz 20 bin dedi.
Bir şey diyeceğim anne. Anne bir şey diyeceğim. Anne bir şey diyeceğim.
Ben 30 bin diyorum.
Anne bir şey diyeceğim. Anne bir şey diyeceğim. Hadi anne.
30 bin like gelir mi? 30 bin like gelirse çok daha farklı bir oyunla karşınızda olacağız.
Anne bir şey diyeceğim ben. Bir şey diyeceğim.
Hayır bitmedi Beren. Bitmedi bitmedi.
Bitti ya.
Daha güzel boyayabilirsin hadi.
Ama boyamıyor. Boyadım ama.
Resim ne hale geldi. Kaan sen boyamıyorsun ki, sen resmen şey yapıyorsun oğlum. Yani. Düzgün tutar mısın ayrıca?
Daha boyamayacağım.
Hayır Beren, boşlukları var.
Daha
Görünmüyor.
Boşlukları var.
boyamayacağım ama.
Arkadaşlar siz bize destek olduğunuz süre içerisinde biz burada var olacağız. İnşallah desteğinizi bizden esirgemezsiniz. Yorumları da yapın. Siz kimi tutuyorsunuz? Kaan'ı mı?
Çok şükür.
Berensu'yu mu? Murat abinizi mi?
Ben yaptım.
Sizce en güzel resmi kim yaptı? Ya da yapamadı?
Ben de ben yaptım.
Kaan pastel boyayı kırdı şu anda.
Ben de ben yaptım ama.
Beren'in yaptığı bu arkadaşlar.
Benimki bitti.
Hayır bitmedi.
Nasıl?
Ben bitti deyince bitecek.
Sıra yok mu?
Süresiz bu. Murat nereye gittin Murat? Beren sen şimdi kenarda oturuyorsun, tamam mı Beren? Sen şimdi kenarda oturuyorsun, dokunmuyorsun, tamam mı?
Ben kestim sizi. Ben kestim sizi.
Beren bitirdi arkadaşlar. Tekrar göstereyim.
Görünmüyor ki. Hiçbir şey görünmüyor.
Kalem seni.
Amaç zaten görmeden yapmak. Murat sen ne yapıyorsun? Sen sanki aşkım <laughs> duvar sıvası mı yapıyorsun?
Dağları boyamaya.
Ne yapıyorsun?
Dağları boyamaya çalışıyorum.
Buraya.
Daha değil de o çiçek herhalde.
Önündeki kağıda biraz hakim olun ya. Kaan, kağıdın hep uçtu gitti Kaan senin de.
Ne?
Beren bunlara dokunmuyorsun, tamam mı Beren?
Uçtu mu gerçekten?
Bakıyorum sadece.
Tamam bak ama bak karşıda bak, arkadaşların görmüyor ki Beren.
Sandalyede bakıyorum.
Hayır sandalyede değil. Gel bakayım şuraya, karşıma geç Beren.
Nasıl bitmedi ya?
Karşıma geç Beren.
Tamam. Ben de neyi boyayayım?
Hı?
Neyi boyayayım?
Sen al bunun arkasını boyayabilirsin tekrar Beren.
Tamam.
Arkadaşlar Murat abinizi mi tutuyorsunuz? Muhammed Kaan'ı mı tutuyorsunuz? Yorumlara yazın. Sizce kimin resmi daha güzel oldu?
Benim yetimim çok gidiyordu ama.
Evet. Yoksa Beren mi arkadaşlar? Beren'in yaptığı bu. Ama Beren'in gözü açıktı. Full kopya çekti.
Yok. Bak böyle kapattım.
Öyle mi kapattın? Bakayım tekrar gösterir misin? <laughs> Öyle kapatmış arkadaşlar.
Ne yapalım o zaman? Oyunu bitirelim, tamam mı?
Benim boyam da kırıldı.
Senin boyan da kırıldı. Evet. Gözünüzü açabilirsiniz. Boyadığınıza bakın şimdi.
Anne bu da kıymış.
<laughs> Kaan'ın şok geçirmesi.
Bu da kıymış anne.
Sen de açabilirsin gözünü.
Anne bak bu da kıymış. Bak bu da kıymış.
Onunla tamam, onunla boya.
Evet, şu an yaptığım şaheserle gurur duyacağım.
Evet. Evet bakalım.
Nasıl bir resim yaptım bakalım.
<laughs>
Bu ne ya?
Ya sana ev verdim.
Bu ne?
Ona çiçek verdim. Çiçek şu an görünmüyor arkadaşlar. Çiçeğin sadece şurada iki tane yaprağı var üstte. O görünüyor. Murat abinizin resmine bakın. Yaptığı resme bakın. Evin haline bakın arkadaşlar. Evin geldiği noktaya bakın.
Bir de benim çiçeğe bak.
<laughs> Beren'inkine baksanıza. Beren dur göstereyim ama Beren'in gözü açıktı. Beren gözü açık boyadı.
Beren kalp boyamış. En güzel Beren boyamış.
Ama gözü açıktı ama Beren'in.
Ben böyle yaptım.
Gözünü kapatmadı.
Böyle yaptım.
Çekti hemen yazmayı.
Böyle yaptım. Babacığım bak böyle yaptım.
<laughs> Öyle öyle yaptığını gösteriyor bir de.
Öyle mi yaptım? Ama gözünü kapatmış.
Hı?
Gözünü kapatmış.
Hayır, gözünü hiç kapatmadı.
Öyle yaptım diyor.
<laughs> Arada öyle yaptı, evet.
Öyle yaptım diyor.
Evet öyle yaptı. Sen çıkar istersen, çok komik görünüyorsun şu an.
Ya. Ya ben kalp zannediyorum ya.
<laughs> Az seni Şabani'ye döndürelim mi?
<laughs>
Hı.
<laughs> Şabani'ye döndürelim seni az.
Ya.
<laughs> Gülelim biraz. Şeylere benzedin. Neydi onun adı? Şeyhlere benzedin. <laughs> Şeyh var ya şeyde.
Hı.
Dubai'deki şeyhlere benzedin.
Aslında bir de gözü açık resim yapsak daha iyi olmaz mıydı?
Amaç zaten gözü kapalıyken resim yapmak.
Gözü açık.
Yetenek yani. Yetenek de bu sonuçta. Elinize bakayım. Elinize hep boya oldu.
Ben kazandım.
Boya oldu.
Ama
Beren orada keyfinde aleminde. Arkadaşlar Murat abinize mi puan veriyorsunuz siz? Kaan'a mı yoksa Beren'e mi?
ben.
Beren'in resmi buydu ama gözü açıktı Beren'in. Murat abinizin resmi bu.
Yok ben boy yaptım ya. Ben boy yaptım.
En güzel Beren'in.
Aldıkları şekle bakın.
Hmm.
Ama gözü açıktı.
Ben yaptım.
Yani bir de çocuk sonuçta.
Ben boy yaptım ama.
Hmm.
<laughs> Öyle yaptım ama diyor. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like yapmayı unutmayın. Mutlaka yorum yapın. Kendinize iyi bakın.
Evet Beren. Evet.
Beren, söylemek istediğin bir şey
Kapanışı yap
Kanalıma
var mı?
Beren hadi.
da abone unutmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Kaan?
Kanala abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Kaan neden moralin bozuldu yine?
Kaan.
Gözü açık yapsaydık iyi olurdu.
Ama öyle olmuyor oğlum. Elini neden öyle elip hissettin şimdi?
Kaan korsanlara benzemiş aynı.
<laughs> Korsanlarıma benzemiş.
Evet baksana Kaan'lara.
Sen şeyhlere benzedin. Kaan korsanlara benzedi. Arkadaşlar videoda yok yok yani bu akşam. <laughs> Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere başka videolarda. Arkadaşlar inşallah bu videoya 30.000 beğeni gelecek. Ondan sonra var ya o kadar güzel videolar çıkacak ki ortaya. Göreceksiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.